Nur Panjur Markavizyonu sunar.
Altaş T V ekranlarından Markavizyon programımızdan herkese merhabalar. Bir Markavizyon programıyla daha karşınızdayız. Her hafta bir sektörü ve sektörün temsilcilerini sizlerle buluşturuyoruz. Hem sektörümüzü değerlendirmek hem de sektörle ilgili sıkıntılar ve değerlendirilmesi gereken konular var. Bu hafta ise gerçekten sektörün lider temsilcisi, alanında uzman ve tabii ki mücadele sporlarını konuşacağız. Tabii e, sıfatını saymakla da bitmiyor. Birçok ünvanı var kendisinin. E, Kickbox Marmara Bölge e, Başkanı, aynı zamanda İstanbul İl Temsilcisi, Milli Takım Antrenörü e, kıymetli hocamız Sayın Hasan Aktoka ile birlikteyiz. Daha önce birçok program ya da programlara da katıldığı e, alanındaki konuları e, detaylıca da aktarmaya çalıştı. Bu hafta da bizimle birlikte. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, yani anlatsak bitmiyor. En azından e, programı kıymetli hale getirelim. Sizi sizden dinleyelim. E, dolayısıyla sporu konuşacağız. E, alanındaki değerli bilgileri alacağız. Her programda olduğu gibi biz bu hafta e, sizi ağırlıyoruz ve Hasan Aktoka'yı ilk defa televizyonlarını açan, ekranlarını açan insanlar için Hasan Aktoka'yı tanımakla da başlayalım.
Önemli olan Hasan Aktoka değil aslında. Önemli olan toplum içerisinde yararlı işler yapmak, faydalı işler yapmak. E, tabii ki bu konumun gerektirdiği, e, şu an İstanbul e, il temsilcisiyiz e, kickboksun. Marmara Bölge Başkanıyız, milli takım hocasıyız. Aynı zamanda boks ve boks milli takımda da e, milli takım hocasıyım. Kamp müdürlüğü yaptım hem boksta hem kickboksta, bayan boks milli takımda. E, bulunduğumuz alanlarda insanlara, gençlere, hocalarımıza, kulüplerimize, spor yapana, herkese yardımcı olmak için, yapana ve yaptırana yardımcı olmak için orada biz kendimize yol edindik. Madem ki bu dünyaya geldik, madem ki bu Türk, Türküz, Müslümanız, hem ahlaklı olarak, yani sporun aslında sevgisini, saygısını, bir yolunu izlemek durumundayız. Yani madem ki bu sporu yapıyoruz, o zaman biz de bir şeyler yapmamız lazım. Bu işe bir katkı sağlamamız lazım. Her şey para pul değil. Hem insan sağlığı açısından da hem de insanın psikolojik olarak da kendini eğitmesi, yetiştirmesi için çaba sarf eden insanlardan bir tanesiyiz. Siz de tanıdığımıza memnun olduk. Siz de bu işte bizlere fayda sağlamak için gayret gösteren insanlardan bir tanesisiniz. Tanıdıktan sonra gerçekten memnun olduğum insanlardan bir tanesisiniz.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, tabii alanında uzman birçok konuları da konuşacağız dedik. Siz e, aslında tam detaylıca da gitmediniz. Zaman zaman soruların içinde kendinizle ilgili bazı e, bilgileri de vereceksiniz.
Tabii, tabii, tabii.
Sevgili hocam, şimdi biz e, Kickboksu konuşuyoruz ama mücadele sporlarında birçok alt dalları var ve e, mücadele de devam ediyor.
Evet. Evet.
Bu spor dallarıyla uğraşan birçok hocalarımız var, antrenörlerimiz var. Onlara başarılar diliyoruz. Hepsi spor ve geleceğe e, gençlerimizin de yetişmesi için e, mücadele ediyor.
Tabii.
Onlardan biri de sizsiniz. E, tabii kickboks, yani nedir bu e, kickboks? Bunu sizden dinleyelim.
Şimdi kickboks bir mücadele sanatı. Yani gerçekten elini, ayağını, yani uzuvlarını kullanabildiğin, hem elini hem ayağını kullanabildiğin, kendini müdafaa edebildiğin, kendini ifade edebildiğin, e, aynı zamanda ülkeni, vatanını milli takımlarda temsil etme şansını yakalayabileceğin bir branş. Aynı zamanda da e, çok büyük bir camia. Başkanıyla Sayın Salim Kayıcı'ya, federasyon başkanımıza da buradan sizin vasıtanızla selamlar yolu söylüyorum.
Selam.
Kendisi de geçen korona geçirdi. Yani korona oldu. Allah'a şükür sporun sayesinde o da atlattı kısa zamanda.
Geçmiş olsun.
Ee, değerli yine federasyonumuzun oğlu ama gerçekten Kaan e, Kayıcı, o da e, federasyonumuzun avukatı, o da geçirdi eşiyle beraber. O eşi de avukat. E, ama Allah'a şükür sporcu insanlar bu günümüzün illeti koronayı da spor yaparak geçiyor. Ve spor yaparak da hem e, madem ki spor yapıyorum, bir şeyler öğreneyim, bir şeyler yapayım. Yani en azından kendimi savunabileyim, en azından özgüvenim artsın ve ya da bütün vücudumu çalıştıran e, e, benim stresimi atmama sebep olacak bir branş diye niteleyebiliriz yani büyük bir branş.
Yani şimdi halk dilinde bazı e, mücadele sporlarına farklı bakarlar. E, biz buna biraz daha spor aidiyet, disiplin de e, gerektiriyor ve getiriyor. İnsanlar da bu e, en azından oluşumu da olguyu da getiriyor diyoruz. Sizler bu noktada neler, neler söylersiniz? Yani çünkü spor yapmak isteyen her insanın da e, bir şekilde kendini savunması, kendisiyle çelişmesi, özgüven aşılaması gerekiyor. Ama e, halk dilinde de biraz daha farklı.
Saygıyı, saygıyı, sevgiyi öğrenmesi gerekiyor ve bu artık önceden dövüş olarak görülüyordu. Aynen öyle diyelim yani.
Aynen.
Ama şu anda artık o şey yıkıldı. Bütün herkes çocuklarına kickboks, özellikle kickboks yaptırmak için büyük çaba sarf ediyor. Ya neden bu böyle oldu? Çünkü artık pısırık çocuklar istemiyoruz. Evde kalan bilgisayar başında işte e, ne yapacağım, ne edeceğim işte... E, tabii sosyalleşmeden uzak kalıyor, arkadaşlık ortamı ve içine kapanan aileler olmaya başladık.
Sosyalleşmeden de uzak kalıyorlar haliyle.
Ama şu anda spor yapan insanlar, çocuklar kendini daha iyi ifade ediyor, kendini daha iyi hissediyor. Anne babasına karşı bizler belki çok büyük bir görev üstlenmiş oluyoruz bu arada. Hocalarımız çocuklara ailelerine bile nasıl davranacaklarını, onlara karşı saygı göstermeleri gerektiğini, onların her iş ihtiyaçlarını, ailelerini karşılıksız olarak gördüğünü anlatıyoruz. Anne babalarını, kardeşlerine karşı bu işi kalkıp da öğrendiğiniz zaman hani birini dövmek için değil, biriyle kavga yapmak için değil, hem kendini koruman için, özgüven kazanman için, aynı zamanda da ülkeni, milletini, vatanını temsil etme hakkını kazanabilirsin.
E, bayrağını temsil edebilirsin. Milli marşımızı çaldırabiliriz.
Değil mi?
Milli duygularımızı öğretiyoruz.
Uluslararası arenada e, tabii ki o müsabakalarda bayrağımızın dalgalanması mümkün. E, sevgili hocam, e, tabii spor herkes için gerekli.
Evet.
Ama e, kickboksta baktığımız zaman şimdi futbola herkes biliyor.
Evet.
E, evet, çocuklardan, orta yaştan onların her bir kriteri var.
Evet, evet, evet. Eğlenceli bir spor.
Ama kickboksta e, bu spora başlamanın belli bir yaşı, belli bir kriteri var mı? E, şimdi e, çocuk yaşta da başlamalı ama orta yaştaki insanlar da bunu yapabilmeli. Spor için bunun bir kriteri var mı?
Kickbox branşı şu anda içinde e, birçok branşı e, barındırıyor. Mesela e, tatami'de yapılan diyelim, tatami'de yapılan müzikli form, kick light, point fighting ve light contact. Ringde yapılansa televizyonda da seyrettiklerimiz K bir, low kick ve e, full contact branşı var. Yani toplamda yedi branş var. Bu branşlar içerisinde herkes, her insan kendi yaşına uygun bir spor yapabilir. Ya da yapabileceği bir spor bulabilir, branş bulabilir. Nasıl? Mesela ben biraz daha puanlı çalışmak seviyorum. Hani maksat spor olsun. Ee, işte puanlı e, maçlar var. Ee, point fighting. Ee, kick light, durmadan dövüşmek istiyorum ama sert vurmak istemiyorum. Beni nakavt etme.
Zararlı mıdır diyecektim. Yani,
Asla. Asla. Ben bir şey söyleyeceğim. Sporun asla.
yani kol, bacak kırılıyor, beden zarar görüyor.
Hiç öyle bir şey ben şu son dönemlerde hiç öyle bir şey görmedim. Zaten bu işte nedir? Federasyonumuzun hakemleri var. İstanbul bölgesi hakemlerimiz var. Bu arada e, Bülent Seraç hocamıza e, benim e, İstanbul Başhakem yardımcım e, korona oldu. Şu anda Avcılar'da hastanede yatıyor. Ama durumu iyiye gidiyor. Yine sporun içinde olmasının e, verdiği şans. Spor her zaman faydalıdır. Ama sporu ahlakıyla beraber alacaksınız. Yani nasıl? Saygıyı, sevgiyi, bir öncekinin, bir sonrakinin bir öncekine saygı göstermesi gerekiyor. Kendinden büyüklerine saygı göstermesi gerekiyor. Küçüklerine karşı hem samimi hem de güzel davranması gerekiyor. Sporcu bir insan bu şekilde olmalı.
Evet, e, şimdi birçok mücadeleden de bahsedeceğim ama e, tabii ki temsil ettiğiniz bir kurum var.
Evet.
Marmara Bölge Başkanı, İstanbul İl Temsilcisi.
Başkanı. <laughs> Evet. Evet.
Biraz kurumunuzu konuşmak istiyorum.
Tabii.
Marmara'da ya da İstanbul'da e, kickboksla ilgili neler yapılıyor? E, camia toplandığı zaman, yönetim toplandığı zaman e, bu oluşumla ilgili ne gibi kararları var, ne gibi bir oluşumları var? E, tabii pandemiye doğru gideceğiz. E, bu spor çalışmalarında durduğundan haberdarız.
Evet.
E, biraz e, isterseniz Marmara temsilciliği noktasında ya da il temsilciliği noktasında yaptığımız çalışmaları biraz sizden dinleyelim.
Evet. Şimdi özellikle şu anda E, İstanbul'da bizim normalde, normal şartlarda her ay maçımız olur. Hemen hemen ortalama. Sağ olsun Gençlik Spor Müdürlüğümüz bize de her türlü desteği sağlar. Her şey olarak, yani imkan olarak şey, salonu verir, işte hakemlerimizi görevlendiririz, madalyalarımızı, kupalarımızı verir ve biz de bu madalyalarla, kupalarla arkadaşlarımızın e, onuru olması için ve başarı kazananlara verilmesi için büyük çaba sarf etmek ediyoruz.
Hı hı.
Marmara Şampiyonası da yapıyoruz bu arada. Bütün e, illerden geliyorlar yani. E, çok eğlen-, yani yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz kişi katılıyor bu maçlara. E, çok eğlenceli geçiyor ve çok e, candan geçiyor. Bizler çünkü iyi niyetle yaklaşıyoruz. Gelen hocalarımızı mağdur etmemeye çalışıyoruz. İstanbul'daki hocalarımızı mağdur etmemeye çalışıyoruz. Buradaki başarı kazanıldığı zaman, orada da bir başarı kazanıldığı zaman, mesela İstanbul ya da Marmara Şampiyonası'nda bir başarı kazanıldığı zaman ya da Türkiye Şampiyonası'nda bir başarı kazanıldığı zaman ve bu kulüplere yansıyor. Orada başarılı olan çocuk diğer arkadaşlarına örnek oluyor. Hoca diğer arkadaşlarına örnek oluyor. Evet diyorlar, git işte Hasan Hoca iyi hoca, Hasan Farişen Hoca iyi hoca, Orhan Doğan Hoca iyi hoca, Cemal Daş'tan iyi hoca, Ramazan Beyazkaya iyi hoca. Yani mesela çocuklar, aileler araştırarak artık iyi hocalara gitmeye başlıyorlar. E, hocalarımızı da biz de yani kendi, kendi birlik beraberlerimiz içinde nasıl davranışlarda bulunmaları gerektiğini, maçlarda nasıl davranacaklar, nasıl e, çocuklara nasıl davranmaları gerektiği ile ilgili bunlara da bizler e, katkıda bulunuyoruz. Yani e, aslında bir yerde hem kendi kendimize eğitiyoruz, hem çocuklarımızı eğitiyoruz, hem toplumumuzu eğitiyoruz. İnsanlar kazandıklarına nasıl davranmalı, kaybettiklerine nasıl davranmalı, kaybettiğinde de yine gidip rakibin elini sıkıp tebrik ederim diyebilmeli insan. E, maçlarımız devam edecek. Şu anda e, federasyonumuzun açıkladığı bir faaliyet programı var. Allah izin verirse koronanın Ocak ayından sonra e, Türk insanının e, tekmesiyle karşılaşacağını, yumruklarıyla karşılaşacağını düşünüyoruz ve koronanın ülkemizi terk edeceğini düşünüyoruz.
Yavaş yavaş hareket.
İnşallah yeneceğiz. E, siz de yendiniz, size de geçmiş olsun. Korona geçirdiniz. E, e, tabii ki, tabii ki.
Zor ama dikkat etmek gerekiyor. Kişisel hijyenimize, maskeye, mesafeye e, mutlaka dikkat etmek.
Mesela spor salonlarımızda ne yapmamız gerekiyor gittiğimizde? Biz bunları da konuşalım isterseniz.
Tabii ki yani şimdi pandemi sürecinde salonlarımız açık ama e, yirmiye kadar açık herhalde.
Evet. Evet, evet.
Bu süreç nasıl geçiyor? Yani pandemi sürecinde e, hem kickboks olabilir, diğer mücadele sporları olabilir.
Evet.
E, tereddütte olan var. Gitmeli miyim, gitmemeli miyim?
Evet, evet, evet.
E, peki bunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bizler şu anda salonlarımızda hepimiz hem ateş e, ölçerimizi, hem e, dezenfektelerimizi, kolonyalarımızı, e, salonun temizliğiyle ilgili temizliklerimize, her şeyimize çok dikkat ediyoruz artık.
Hı hı.
Eskisinden belki beş kat daha fazla dikkat ediyoruz. E, havalandırmaya dikkat ediyoruz. Mesela e, camları açıp havalandırmaya dikkat ediyoruz.
Salonlar hijyeniktir kısacası.
Tabii şu anda hijyen, hijyeniz yani Allah'a şükür bütün salonlarımız daha çok dikkat etmek zorunda kaldı.
Bunu söyleyebiliriz.
Aslında hep yapmak zorunda kaldığımız iş, yapmak zorunda olduğumuz işi ay şu anda daha da güzel yapıyoruz.
Kesinlikle.
Ee, salonda nelere dikkat etmeli? Salonda dikkat edeceğimiz konu Sosyal mesafeye dikkat edeceğiz. Sosyal mesafemizi aşmamaya, bir insanla e, çok yakın temas kurmamaya özen göstereceğiz. Bu bir.
Yani aynı anda e, çalışma takımı on kişilik bir, yani alana göre değişebilir.
Evet. Evet.
E, öğrenci kapasitesi varken şimdi belki yedi sekiz. E, buna dikkat ediliyor mu?
Evet. Düştü. Tabii ki. Yani şu anda herkes çalışma e, salonunun e, metrekaresi kadar talebe almaya. Bu yüzden seanslarımızı arttırdık.
Hı hı.
Mesela öğlen seansı koyduk, sabah seansı koyduk.
Tabii genelde akşam seanslarında bunlar,
Tabii akşam, tabii akşam seanslarıydı. Şu anda böldük seanslarımızı. Ama geliyor insanlar. Özellikle kickboksa karşı, özellikle kickboksa karşı müthiş bir rağbet var.
spor dediğimiz zaman spor bilinci olan insanların e, bu pandemi süreciyle ilgili çok da e, dikkate aldıkları yok. Spor gerekli.
Yo, dikkate, dikkate alıyoruz.
Yok şöyle, mutlaka yani biz spor yaparsak zaten zinde kalıyoruz, dinç kalıyoruz değil.
Evet. Evet, evet, evet.
E, mutlaka e, salonları tercih ettiklerini de düşünüyoruz.
Metabolizmamızı güçlendirmemiz gerekiyor ve inanın e, korona o hiç olmuyorlar mı? Hayır, oluyorlar ama üç günde dört günde e, nedir bunu atlatıyorlar. Ama bir korona olan normal spor yapmayan bir vatandaş on üç on dört gün on beş gün arasında belki aylarca sürecek tahribatlara yol açıyor. Çünkü neden? Güçlü değil. Metabolizma dayanıklı değil, güçlü değil, hassas. E, dokunsan elim acıdı diyor. Ama bizim e, tabii ki ya herkesin canı tatlı ama spor yapan insanlar biraz daha acıya göğüs geriyor zamanında ve şimdilik de e, spor camiası ayakta.
Canı tatlı. E, peki hocam, e, spontan soruyorum. Sporcu yediğine içtiğine dikkat ediyor mu? Yani biz her anda e, her yerden tüketebiliyoruz.
Evet.
Abur cubur tüketebiliyoruz. Ama sporcu buna da dikkat etmeli mi, ediyor mu?
Şimdi sporcunun aslında en büyük düşmanı nedir biliyor musunuz? Rakibi değildir. Sporcunun en büyük düşmanı iyi beslenmemek, kilo almak, boyuna ve fiziğine uygun kiloda bulunmamak, başarılı olduğu kiloda bulunmamak e, ya da bulunamamak e, ve, e, ve de iyi çalışmamak. Sporcunun iki tane düşmanı vardır. Bir tanesi iyi çalışmamak, bir tanesi de kilonu iyi dikkat etme. Bu yüzden de artık eskisi gibi eski evreler kalktı. Şimdi sporcular artık nerede ne yemesi gerektiğini biliyorlar. Nasıl beslenmesi gerektiğini biliyorlar. Ee, bazen veliler geliyor, ya hocam diyorlar ya bu benim oğlum buraya geldi gelen her şeyine dikkat ediyor. Ya yemesine gramla yiyor. Nasıl olacak bu iş?
Evde yemek seçer oldu gibi.
Ah, ama çocuk tabii çocuk çok son derece formda. Diyorum ki bak çocuğuna tanıyabiliyor musun şu anda? E, hakikaten hocam diyor çok güzel oldu. E, buyurun siz de gelin spora. Baba oğul spor yapanlar var. Ailece spor yapanlar var.
Evet, çocuk yaşta da başlayabilir mi demiştim. Yani yaş sınırlaması
Tabii ki hem çocuk yaşta. Hayır hayır öyle bir şey yok. Yani biz beş yaşından beri çocuklar var. Şu anda inanamazsınız. Görüntüleri görseniz şu anda. Ee, öyle severek yapıyorlar ki annesi diyor ki ya ben buraya geldiğimde çocuğum gelmeyecek diye düşünüyorduk. Ama nedir? Çocuğa sabretmek lazım. İlk başta yap, yapamayabilir, yapmayabilir, oturup seyredebilir.
zor gelebilir o an ama e, içeriye girdiğinde Sevdirilebiliyor.
Tabii ki daha sonraki Bir özgüven, bir de çocukları herkes seviyor ya. Ben de çocukları çok severim. Ona göre davranırım yani. E, o çocuğun psikolojisine uygun, yaşına uygun davrandığınız zaman, hatta bu herkes için öyledir. Biz eğitim işi yapıyoruz sonuçta. E, her ne kadar e, bir öğretmenimiz gibi olmasa da e, ama biz de e, hocalık yaptığımız için ve bir, bir de güç gösterisi olduğu için bu işte çocukların saygısı oldukça fazla. Allah razı olsun hepsinden. Seviyoruz hepsini.
Ee, Hasan Hoca'nın da kendine göre bir ilkeleri var ve bu başarının da bir sırrı var. Nedir bu başarının sırrı? Arkada yatan gizem nedir? Hasan Hoca nelere dikkat ediyor?
Şimdi disiplin her şeyin başındadır. Mesela sabah saat yedi buçuk sekizde işimin başına giderim. Saat on bir buçuğa kadar da işimin başındayımdır normalde. Şu an korona sebebiyle belki tatil yapıyoruz.
Ee, kriterlere uyuyoruz.
En önemli şey tabii kriterlere uyuyoruz. Yani tatil yapıyoruz resmen. Saat sekizde bizim eve gitme şansımız yok. Yok yani normalde. Şimdi e, bir iş yaparken o işte başarılı olmak için neler yapmak gerekiyor? Kendi eksiklerini ve hatalarını bulup düzeltmek gerekiyor. Sporcunun da öyle, kendinin de öyle. Kendini sürekli geliştirmen gerekiyor. E, gerek konuşma olarak gerek insanlarla iletişim kurarken e, bir insanın kalbini kırmaya, kırmamaya özen gösteririm. Bir insanla konuşurken e, ona e, samimi olarak konuşurum. E, asla e, ne bileyim yani e, bildiklerimi paylaşmaya e, paylaşmak bana e, zevk veriyor. Bu milli takımlarda da öyle.
Keyif verir.
Yani mesela milli takıma gittiğimizde o hocalarımızın olabiliyor insanlık hali, İstanbul'da değiller. Eksikleri olanlar oldu, şu oldu bu ama herkese yardımcı olduk. Milli takım e, kamplarında kamp müdürlüğü yaptım. Milli takım antrenörü ve her gittiğim yerde de oranın sorumlusu oldum. Allah razı olsun yani federasyon başkanımız Sayın Salim Kayıcı olsun, e, Boks Federasyon Başkanımız Eyüp Gözgeç olsun. E, sağ olsun her zaman bize iyi görevler verdiler. Biz de onlara insanlara yardımcı olmak için, paylaşmak için, insanların Ee, insanların bizden çekindiği, Aa, Hasan Aktoka mı? Ee, tabii sizi çekemeyenler de olabiliyor bu esnada.
Mutlaka ki.
O arada hatta şu an dans sınavlarında falan geçen Bursa'daydık mesela. Bursa İl Temsilcimiz Zafer Akman ve ekibini. Orada güzel bir dans sınavı yaptık. Yaklaşık altı yüz yedi yüz kişi katıldı. E, tabii ki bütün e, sağ, sağ olsun başkanımız da bütün oradaki şeyi bana vermişti yani. E, ben yönettim bütün dans sınavını. E, sonra hocalarımızı onur ettim. Herkesi onur ettik. Yani onlara aslında hakkını verdik yani. E, para istemiyorlar, pul istemiyorlar ama insanlar da bu işlerde hizmet ettiği zaman insanları onur etmek, insanlara sevgiyle yaklaşmak, e, kişisel kavgaları, kişisel e, düşmanlıkları, kişisel çekememezlikleri bir kenara bırakacaksınız.
Kendinizi işe bıraktığınız zaman zaten başarı kaçınılmaz.
Ha.
Sevgili hocam, profesyonel müsabakalar yapıyorsunuz.
Evet.
E, yapan arkadaşlarımız, dostlarımız var.
Evet.
Bu müsabakalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Türk sporcularımız bu müsabakalarda başarılı mı?
Aslında bir şey söyleyeceğim size. Bu geri gelmişken şunu da söyleyeyim Murat Bey. Altaş T V'de Allah'ın izniyle burada bir organizasyon gerçekleştireceğiz. Canlı olacak ve profesyonel olacak. Burada da iyi sporcularımızı e, davet edeceğiz. İyi sporcularımızı oynatmaya çalışacağız. Yani bir spor şöleni havasına geçecek bu. Şimdi bakın, profesyonellik çok güzel bir iştir. Ama Türkiye'de tam oturmadı. Ee, yani Türkiye'de daha bu işlerden para kazanmak biraz zor. Ama çocuklarımız sırf televizyona çıkalım diye büyük bir mücadele veriyorlar. Ee, ve o televizyonda da bakıyorsun, o insan belki gidiyor, başka bir insan geliyor daha iyi mücadele etmeye. Bakın, profesyonellik her konuda profesyonel olmalı. Bir profesyonel maça çıkacak sporcu gözde sporcudur. Bir e, televizyona çıkıyorsa herkes tarafından görülecektir. İyi antrenman yapması, iyi çalışması, ahlaklı olması e, ve televizyonda nasıl davranacağını bilmesi gerekiyor. Bu bir şov işidir aslında. Ve bu şovu iyi yapmanız gerekiyor. Çünkü sizler
Karşı tarafa mesajlar da verebilmeli aslında.
tabii ki ahlaki mesajlar da verebilmeli. Kazanınca e, her şey ölçülü olmalı ama şık olmalı. Spor e, işte mesela bazı kanallarda görüyoruz, e, profesyonel maçlar oluyor. İşte kot pantolonla sporcunun arkasına çıkıyor. Ya kot pantolon, gerçi bunlar Allah'a şükür şu anda kalktı. Kot pantolonla sporcunun arkasına çıkıyor. Sporcu kaybedebilir, kazanabilir. O sporcunun, o sporcunun moralini, motivasyonunu iyi sağlamak gerekiyor.
Mutlaka ki.
Hocalara burada görev düşüyor. Hocalar gerçekten kendilerini e, yetiştirebilmeliler. Ona taktik verirken, onunla konuşurken, onun anlayacağı dilden. Bazı sporcular da sertlikten anlar. Sert konuşacaksın. Yani mesela bu, bu, bu onun psikoloji ama art niyet olmamalı, iyi niyet olmalı.
Bir de rakibini iyi analiz edebilmeli.
Tabii iyi analiz yapmalı, çalışırken iyi çalışmalı, rakibe göre çalışmalı, yani formda olmalı. O televizyona çıktığında, bir tekme attığında, bir yumruk attığında ya bu bu işi biliyor. Ya yo, bir de eşleştirmeler çok güzel yapılmalı organizatörler tarafından. Yani bilenle bilmeyeni bir araya getirilmemeli.
Evet.
Ve hak önemli, kazanan almalı. Kaybeden e, hakemleri e, etkileyip ya da bu şu kadar e, işte şöyle şöyle falan de, denmemeli. Kazanan kazanmalı. Benim gözümde bu. Kazanan her zaman kazanmalı.
Ee, peki siz de müsabakalar yaptınız.
Evet.
Birçok organizasyonlara ev sahipliği yaptınız.
Evet.
En keyif aldığı Hasan Aktoka, şu organizasyonum hiç unutulmadı, bundan da keyif aldım dediği organizasyon hangisiydi?
Marmara Şampiyonaları mesela çok eğlenceli geçiyor.
Evet.
Ee, ama milli takımdaki biz e, havayı o milli takıma e, yani aslında bir şey söyleyeceğim. Herkes milli takım sporcularını çok, hocalarını çok para kazanıyor zannederler. Ama biz çok para kazanmayız. Milli takıma bir e, antrenörün gidip de günlük e, onun harcağı on iki liradır, on üç liradır.
Komik bir rakamlar, onu diyecektim. Aslında kazanç değil, oradaki spor ve sporcuya e, verdikleri emek.
O ay yıldızlı forma, yani bak şimdi e, bunlar zamanla düzelir.
Asıl olan oydu aslında, değil mi?
Devletimiz, devletimiz büyüktür. Allah'ın izniyle o harcamalar da düzeltecektir. E, tabii ki bir tane iki tane milli takım e, yok yani. E, belki yüz tane yüz elli tane branş var. Şimdi tam kaç tane olduğunu e, bilemiyorum. Ama bu branşlara tabii para yetiştirmek de kolay değil. Hani onları teşvik etmek, desteklemek de kolay değil. Ama e, başarı kazandıysa başarı kazanan e, sporcularımızı ve antrenörlerimizi aynı eşit derecede, mesela burada bir eksiklik var. E, antrenörlerimize yeteri kadar destek olunmuyor.
Herkes sporcuyu konuşuyor. Ama bu sporcuyu ayakta tutan, gece gündüz, gecesini gündüze o başarıyı ortaya taşıyan hoca olmadan olmaz yani.
Onu başarıya taşıyan yani
Ama hocaya yüzde ikisini veriliyor, yüzde üçü veriliyor.
o da e, kendini ödüllendirmeli aslında ama e, oradaki sporcunun başarısı onu mutlu ediyor.
Sporcunun inisiyatifi, bu sefer sporcunun inisiyatifine kalıyor. Ya hocam al sen de işte şunu demesi oluyor. Olmuyor, olmuyor. Bu olmaz. Devletimiz buna izin vermemesi lazım. E, hocanın hakkını vermesi lazım.
Desteklemeli. Sevgili hocam çok teşekkür ediyorum. Hasan AKTOKA başarılı.
Ne demek hocam?
Hasan AKTOKA çok mücadelede var ama e, kickboxla buluşmak isteyen ya da bizi izleyenler mutlaka belki sizin ağzınızdan çıkan bir iki cümle burada çok önemli olacak.
<laughs>
Toparlayacak olursak ne mesaj verebilir bize?
Öncelikle sporun ahlak olduğunu, birinci derecede saygı ve sevgi olduğunu, bir disiplin spor olduğunu unutmayalım. Kickboksun özellikle bütün komple bir spor olduğunu, kickboksun insanların kendini ifade etme, bir ifade şekli olduğunu unutmayalım. Sağlık olduğunu unutmayalım. Metabolizmanın direncini arttırdığını, dayanıklılığını arttırdığını, bağışıklığını güçlendirdiğini unutmayalım. Spor olmazsa olmazımız, herkesi kick, yani kickboks yapmaya davet ediyorum. Olmadı. Bakın
Hemen hemen İstanbul'dayız ama her bölgede bir spor salonu var.
fazla var. Ben nereye giderseniz gidin, benim adımı da verin. Hasan AKTOKA hocamız dinledik.
Yönlendirdi.
Evet yönlendir diye benim ismimi verin. Herkes size yardımcı olacaktır. Bütün hocalarımız canla başla size yardımcı olmak için sizi incitmeden, sakatlamadan, bir yerinize bir şey olmadan öğretecektir yani. Bu çok önemli.
Evet, bu mücadelede yeni gençlerimizi de sahada, arenada görmek istiyoruz.
Evet. Evet, evet. Kesinlikle.
Sevgili hocam sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadınız, geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. E, spora açılan bir pencere her zaman olmalı. E, size de bu pencereyi açtığınız için size de teşekkür ediyorum. İnşallah başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Müsabakalarda inşallah görüşmek üzere.
İnşallah. <laughs> Evet, evet.
iki bin yirmi bir takvim bizim için de önemli. Evet değerli izleyenler, bir Markavizyon programımızın daha sonuna geldik. Haftaya bir başka sektör ve sektörün temsilcisiyle karşınızda olabilmek ümidiyle esen kalın.
Nurpanjur Marka Vizyonu sundu.